Evet arkadaşlar, makinemiz Venüs. Full otomatik makine. İstersek manuel olarak da kullanabiliriz. Yani bu gevşetme, sigaranın doluluğunu gevşetme veya sıkılama aparatıdır. Evet arkadaşlar, şöyle mesela file makaronlarınız olur. Bunları manuel modda emziğe geçirdikten sonra seri bir şekilde basabilirsiniz arkadaşlar. Seri bir şekilde basabilirsiniz ve otomatik moduna geçelim. Otomatik modda da arkadaşlar kesinlikle filtre seçmez. Her türlü basımı yapar. Şu anda sıkılama modunda, şu anda boş arkadaşlar. Az biraz sıkıyoruz. Tekrardan makinemizi başlatıyoruz. Şu an sıktıktan hemen sonraki sigara arkadaşlar. Dibine kadar dolu. Bir tane boş yer bulamazsınız arkadaşlar sigaramızda. Dibine kadar dolu olur. Yani makinemizin sarımında hiçbir problemi yoktur. Full otomatikte de arkadaşlar saatte 8 veya 12 kartona kadar çıkar. Valve ayarlarıyla alakalı. İsterseniz valve'ı hızlandırırsanız 15 kartona kadar sarabilirsiniz. Tamamen bu sizin elinizde arkadaşlar.